Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Krep börek yapacağız sizlerle beraber. Şöyle hamur yoğurmayı sevmiyorsanız ya da şöyle sabah kahvaltısını hemen şöyle 5 dakikada hazırlayabileceğiniz, 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi istiyorsanız tam bu tarif size göre. Şimdi hemen ben malzemelerime başlıyorum. Şöyle 2 su bardağı sütümü katıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle krep börek yapacağız. Şöyle 2 adet yumurtam, 1 çay kaşığı tuzum. Bunları iyice çırpalım. Büyük çırpıcım da kırıldı arkadaşlar. O yüzden şöyle robotumun çırpıcısını kullanıyorum. Bu şekilde iyice çırpalım. Şöyle aldığı kadar ununu göstereceğim şimdi. Ne kadar alıyorsa. Çok sert bir kıvam yapmayacağız hamurunu. Şöyle yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Şöyle unumdan da biraz katayım. Şöyle masam sallanıyor diye masama koymuyorum. <laughs> Tripodum sallanıyor. Telefonum da titriyor sonra. Şöyle birazcık havadan karıştırıyor gibi oldu ama. Şöyle bir kıvamına bakalım. Birazcık daha koyacağım un. Şöyle yaklaşık 1,5 su bardağı yetecek benim için. Şöyle akışkan bir kıvamımız olacak arkadaşlar. Koyu olduğu zaman daha sonra katlamasında zorluk yaşayabiliriz. Hem şöyle. Evet. Evet. Bu kıvamı iyi. Şimdi krebimizi şöyle göstereyim sizlere birazcık daha yakından. Gösteremedim. Evet. Şu şekilde kıvamı. Şimdi tavaya koyduğum zaman da tekrar görmüş olursunuz. Hemen şöyle krebimizi pişirmeye geçelim. Şimdi arkadaşlar ben krebimin içine şöyle bir tutam da maydanoz doğramıştım. Onu da katıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum tekrardan.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, tavamın altını açtım. Şöyle birazcık tavamın dibine birazcık şöyle yağ gezdiriyorum. Evet. Yeterli. Şimdi şöyle bir kepçe yardımıyla krebimi döküyorum. Evet, şöyle dağıtalım. Evet, her tarafını bu şekilde eşit bir şekilde dağıttım krebimi ve kızarmasını bekliyorum. Şimdi şöyle çok azıcık kızarsa arka tarafı yeterli olacak. Şu şekilde çevirdim arkasını. Birazcık pişirdim bu tarafını. Şimdi bu sırada şöyle kaşar peynirimi atıyorum bir kenarına. Sabah kahvaltısında arkadaşlar bu şekilde hem pratik oluyor. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Hemen şöyle yarısını kapatalım. Kaşarla beraber şöyle yapışacaktır. Şimdi kızartalım arkalı önlü krebimizi. Şimdi bu çevireceğim tarafına şöyle birazcık yağ koymak istiyorum ben. Şöyle birazcık yağ sürdüm. Ve arkasını çevirelim. Evet. Arka tarafı kızarmış. Diğer tarafı da kızarsın. Şöyle kaşarlarını da göstereyim size. İçinde çok güzel bir şekilde erimiş. Şimdi benim geçen günkü sizle beraber yaptığımız böreğimiz vardı. Ondan birazcık ısırgan otlu peynirli iç harcım kalmıştı. En son birkaç tanesini de ondan yapacağım. Bakalım kızarmış mı? Evet, kızarmış. Artık böreğimi alıyorum. Hemen aldım. Yine çok az şekilde yine şöyle fırçamı sürmedim erimesin diye çok az yağ damlattım. Yine şöyle bir kepçe krebimden koyuyorum.
Evet, şu şekilde her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyorum aynı şekilde. Aynı bu krebimi de pişiriyorum. Evet, krebimin tekrardan arka kısmını çevirdim. Yine yarısına şöyle kaşar peynirimi atıyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Birazcık daha alt kısmına şöyle yağ koymak istiyorum. Öbür yarısına birazcık da üzerine. Evet. Bu krebim de pişti. Bunu da alıyorum. Ve hemen bir tane daha. Şimdi bunu da otlu göstermek istiyorum size. Isırgan otlu ve peynirli harcım vardı benim. Ondan koyacağım biraz da. Hemen bir kepçe koydum yine harcımda. Şöyle her tarafını dağıtıyorum. Şöyle hemen ısırgan otlu harcımdan koyuyorum. Ben şöyle ısırgan otlarını fazla bıçak değdirmedim arkadaşlar. Isırgan otları çok taze olduğu için. Şöyle çok geldi biraz sanırım. Şöyle çoğu bütün bütündür. Birazcık da kaşar peyniri atacağım üzerine tutsun diye. Evet. Şöyle kapatalım. Birazcık üzerine yağ. Birazcık da altına. Evet. Şöyle kısık ateşte. Bu da pişsin. Şimdi bu krebimiz de pişti arkadaşlar. Ben kreplerimin hepsini bu şekilde kızartacağım. Ondan sonra sizlerle tekrardan görüşelim arkadaşlar. Bu kısmını birazcık daha kızarsın.
Şimdi artık son krebimi de alıyorum. Kreplerimin hepsi pişti. Şu şekilde. Hepsi de çok güzel görünüyorlar. Şimdi benim 6 tane krebim oldu arkadaşlar bu tariften. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6. 3 tanesi kaşar peynirli, 3 tanesi de karışık. Şöyle şimdi sizlere bir tanesinin iç dokusunu göstermek istiyorum. Ama çok sıcak. En sıcağını seçtim. Şöyle göstereyim sizlere. Valla sabah kahvaltısında bu şekilde yapmak isterseniz yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle içini de göstereyim. Şu şekilde. Valla çok sıcak. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur sevgili takipçilerim. Sizler de yapıp denerseniz bana yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizden ötürü hepinizden Allah razı olsun diyorum sevgili arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.